Bir günde sıfırdan web sitesi yapıyoruz. Element ve numeroloji analizleri yapan bir web site yapıyorum. Çünkü severim ben böyle spiritüel şeyleri ya. Ayrıca yazılımcıyım ve Ömer çok iyi bir uygulama yapmış. Onu kullanacağım. Şimdi her şeyi Overbooked üzerinden yapıyoruz. Önce bir tane proje oluşturmamız gerek. Burada proje promptunu giriyorum. Açıklamaya da yazarım bunu. Sonra A I düşünüyor. Ne düşündüğüne bakıyoruz ve proje özeti hazır. Sonra tipografiyi seçiyorum. Daha sonra da proje renklerini seçeceğim ki burada Fulya'dan yardım aldım. Ve işin en güzel yanı database şemalarını, S E O optimizasyonunu ve P R D dosyasını otomatik olarak generate edecek. Ve artık ilk prototipi yapabiliriz. Biraz önce verdiğimiz tüm bilgilere göre giriş sayfasını oluşturmasını istiyoruz. Ve önce kodlarını oluşturuyor, daha sonra da giriş sayfasının her şeyi hazır. Overbooked her şeyi hallettiğine göre siteyi sadece canlıya almamız kaldı. Yes. <laughs>